Herkese selamlar. Ee, bir önceki videoda T Y T geometrisinin ne kadar önemli olduğunu, hatta geometrinin ne kadar önemli olduğunu olduğundan bahsettik sıralamanız için. Şuna örnek vermiştim. otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz dokuz ve kırkıncı soruların bakılmasını istedim. Ne kadar basit olduğunu görün diye ona dikkat çekmek istedim. Bazılarının ortaokul seviyesinde, ortaokul bilgileriyle çözülebilecek sorular olduğunu görün diye ondan bahsettim. Bakanlarınız olmuş. Fakat çoğu arkadaş e, açıp da geometri sorularına bakmıyor. Acaba ne çıkıyor? Problemlerden daha basit, daha uğraştırıcı değil. Tabii altyapısı olanlar için konuşuyorum. Geometri altyapısı olup fakat geometriyi bir kenara itenler için konuşuyorum. Geometriyi bir kenara itmeyin. Bu bölümde de A Y T geometrisi için biraz analiz yapacağız. Bazı arkadaşlar diyor ki e, T Y T geometrisinde netlerim evet yüksek çıkıyor fakat A Y T geometrisinde pek bir şey yapamıyorum, kalem oynatamıyorum. Aslında konular aynı diyor. Neden bu durum oluşuyor diyor. E, şu arkadaşlar, A Y T geometrisindeki sorular biraz daha komplike. Yani birçok öğeyi içinde barındırıyor. Birçok işlem çeşitliliği var. Yani analitik geometri, koordinat düzleminin içine kareyi çiziyor, çemberi çiziyor, çemberleri kesiştiriyor. Birkaç konunun e, öğesini aynı soruda barındırıyor. Ondan dolayı komplike sorular olduğu için e, bir de uzak kaldığınız için, üzerine düşmediğiniz için onun için yapamıyorsunuz. Aslında yapılamayacak, yapılamayacak sorular değil. E, hatta şu dört senenin sorularını bir oturup da bakın iki bin on sekizden bu yana, bakın iki bin on sekizde e, on, on tane soru çıkmış iki bin on sekizde. Genelde yedi ile on arası sorular çıkıyor. Fakat ortalama yedi dokuz arası. iki bin on sekizde çıkan on tane sorunun üç tanesi, iki tanesi uzay geometrisi, yani uzayda vektörler, uzayda vektörler, bir tanesi düzlemde vektörler. Onlar müfredattan kalktığı için yedi soru var. iki bin on dokuz A Y T geometrisinde e, kaç tane soru vardı? yedi tane soru var. Evet, yedi tane soru var. Bunların arkadaşlar iki tanesi, üç tanesi analitik geometri, iki tanesi katı cisimler. iki bin yirmi A Y T geometrisinde on tane soru var. on tane olması normal. E, çünkü e, trigonometri, pardon trigonometri diyorum, limit türev integral yoktu. Onun için geometri, geometriye de ağırlık verilmiş. iki bin yirmi bir A Y T'ye bakarsanız dokuz soru var. Bu sorular içerisinde üç analitik, iki katı cisim. Analitik ve analitik geometri ve katı cisime ağırlık verilmiş. Analitik geometri bambaşka bir konu. Ee, çalışmaya başlarsanız onun ayrı e, konu değerlendirmesi, ayrı konu çalışılması lazım. E, katı cisimleri yapabilmek için de e, hani üçgenler, dörtgenler, çokgen özelliklerini bildiğin vakit katı cisimleri e, rahatlıkla yapabilirsin. Kimilerinde işte hep ön yargı var diyoruz ya, e, üçgeni dörtgeni yapıyor, katı cisimleri es geçiyor. Niye es geçiyorsun? Katı cisimlerin belli başlı özellikleri var. Adam içine e, dörtgen veya üçgen özelliğini, çokgen özelliğini, altıgen özelliğini, dikdörtgen özelliğini, paralel kenar özelliğini bilirsen onları rahatlıkla yaparsın. Temel nedir? Hacim taban çarpı yüksek, taban alanı çarpı yükseklik. Alanda bütün yüzeyler ne şekilse onlara bakarsın. Tek tek alanlarını hesaplarsın. Köşegenler önemlidir. Belli bir püf noktaları vardır. Şu bir buçuk ay içerisinde, bakın e, bu konulara bakan arkadaşlar için konuşuyorum. Bu katı cisimler, analitik geometri konularına e, ayrıca bir bakın. Ayrıca bir bakın. üç iki veya iki iki soru çıkıyor. dört veya beş soru e, size on binler, yirmi binler, otuz binler yukarı doğru çıkmanızı sağlayacak. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bunu önemseyin. A Y T geometrisi dediğim gibi komplike sorular var. Fakat yapılamayacak sorular değil. Hepsi iç içe geçmiş sorular. Oturun açın. Ne çıkmış iki bin on dokuz A Y T geometrisinde? İ-, iki tane katı cisim soru çıkmış, çıkmış. Aç, analizini yap. Yani yapacağın şeyler bunlar. Analizini yap. Hani geri dönüş, dönüşleri yapın diyoruz ya. Hala yapmayan arkadaşlar var geri dönüşleri. Hala yapmayan arkadaşlar var. De-, görüyorum, biliyorum. Yorumlarda da hissediliyor bunlar. Ee, çözmüş otuz net, otuz iki net. otuz otuz ikinin çözmüş yirmi yirmi beş net, yirmi yirmi beşin üzerine hiç çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Ayrıntılı analiz yapılamayan sorular için yapılmadığı için çıkmıyor. Eğer güzel bir yerlere gelmek istiyorsanız şu bir buçuk ayınızı özellikle geometride bu şekil, bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Umarım herkes başarır. Artık ilham gelmesini de beklemeyin. İlham gelmez. Bir buçuk ay zamanınız kaldı. Soruların içerisine girin. Bir deniz gibi. O denizden on sekiz Haziran'da çıkarsınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.